Almışsınız bunu başkan.
Taptan aldık ama.
Evet yani.
Evet, sen özgürsün. Biri, biri tek Bana bir kara melem getir sürekli. Yumuşatsın biraz.
Şu an kuzuyla bir beraber altı yüz adet küçükbaş hayvanımız var.
Her yıl bu koyunculuğu devam ettiriyorsunuz.
Devam ettiriyorum, evet.
Burada yünleri gördük. Bu yünler ne olacak şimdi?
Ee, uzun yıllardır maalesef yünler para etmiyor. Sanayide kullanılamıyor, ekonomiye kazandırılamıyor. Dolayısıyla hem kirlilik yapıyor, çevre kirliliği, hem de gördüğünüz gibi görüntü kirliliği, alıcısı yok. Çoğu üreticimiz bunu yakıyor, imha ediyor. Bizler de böyle biriktiriyoruz. Ee, bununla ilgili projeler düşündük ancak hayata geçmedi. Eğer e, bunları alıp yıkayıp iplik haline getirerek endüstriyel bir araç olduğunda bunlar para eder, istihdam olur. Yöremizdeki kadınlar geleneksel halıcılığımızı, kilim dokumacılığını e, kurslara giderek, e, ipliğini de işte bu şekilde temin ederek yeniden halıcılık sektörü canlanır. E, hem kadınlarımız buradan para kazanır, hem yünlerimiz ekonomiye e, girmiş olur ve bir katma değer oluşturur.
Şu anda yazık oluyor değil mi yani? Şimdi çöp oluyor.
Kesinlikle böyle bütün işletmelerde tonlarca yün var yıllardır. Çoğusu yakıyor, çoğusu işte eşe dosta. E, eskiden e, özellikle düğünlerde yünler kıymet görürdü. Çünkü evlenecek eşlere yatak yorgan anlamında, ama şimdi onlar da artık hazır yatak, hazır döşek e, ya da elyaf ürünleri daha onlar için cazip olmaya başladı. Daha doğrusu yün e, tamamen şeyin dışına itildi. Çok sağlıklı bir ürün, insan sağlığı için en yararlı bir ürün. Maalesef bunu kullanamıyoruz.
Heba oluyor.
Heba oluyor.
He, bağlıyor kardeşim, he bağlıyor.